Herkese merhaba Prex'ler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Clash of Clans'a devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız like atıp kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz Clash of Clans'a. Evet arkadaşlar, uzun bir zamandır Clash of Clans gelmiyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Bize yüzde yetmiş altı alan birisi var. Tamam. Hemen şunları toplamak istiyorum. Şunları da kırayım hemen. Arkadaşlar duvarsız seri de çekebilirim. Siz ne isterseniz yaparım arkadaşlar. Söyleyin abi şunu yap, abi şunu yap, abi şunu da yap, abi şunu da yap. Arkadaşlar her türlü şeyi yapacağım arkadaşlar. Yani şey olmasın. Hemen bir birliklerimi size göstereyim. Arkadaşlar üç seviye kırk tane okçu, üç seviye beş tane e, büyücü arkadaşlar, üç seviye otuz tane goblin, üç seviye beş tane dev, dört seviye elli tane de barbar gönderdim. Şunu da kırayım hemen. Şunu sekiz yaptım arkadaşlar. Bakın. Şuna iki saat kalmış. otuz sekiz otuz sekiz arkadaşlar. Vereyim mi? Hayır tabii ki de. Şimdi bir şeyleri yükseltelim isterseniz. Hemen şunu yükselteyim ben. Neyse biz hemen gidelim. Bu olmaz arkadaşlar. Bana karaksirli bir yer var. Yine karaksir arıyoruz. Bunun belediye binası nerede arkadaşlar ya? Şu belediye binasını beş tane şeyle alacağımı düşünüyorum ben. Hadi alın. Buraya saldırıyoruz arkadaşlar. Şu barbar krala atalım. Hemen şuradan bir birliklerimizi gönderelim. Ne göndermişler? Barbar. Çok sağ olun. Ben şöyle bir goblinlerimi salayım arkadaşlar. Hemen şuradan da şeyleri. Şuradan okçuları arkadaşlar. Şuradan okçular, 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 okçular. Buradan böyle gideceğiz arkadaşlar. Böyle atıyorum arkadaşlar. At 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 at. Tamam arkadaşlar, bakalım ne yapacaklar. Bakalım arkadaşlar, barbarlar ve okçular şu anda elden geleni yapıyorlar arkadaşlar. Ama hiç kara iksir alamadık arkadaşlar neredeyse. Yine de yendik arkadaşlar.
Araştırıyorum. Bir şey yok arkadaşlar burada. Hemen şuradan ben ne üretsem, hepsini barbar olarak eğitmek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir yirmi tane dolduralım. Şunları da iyilik salmak istiyorum. on sekiz. Bunları da harcadım. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Okey, fullesek arkadaşlar hiçbir işe yaramayacak. Buna da öyle umuyorum. Yani hiç gerek yok bence. Sizce? Arkadaşlar ezan okundu, aziz Allah diyelim. Buna saldırılmadı arkadaşlar. Ya da yok arkadaşlar, ganimet istiyorum ama ya. Yok abi, yok yok. Neyse arkadaşlar buraya saldırılmadı. Ama arkadaşlar yok ya. Barbarlarımı boşa harcamak istemiyorum. Barbarlarımı güzel bir şey harcamak istiyorum arkadaşlar. Böyle bol bir yer olsun. Bu ne abi? üç bin arkadaşlar, üç bin, üç bin. Değil, saldırmak bile ayıp ya. Abi bir doğru düzgün bir şey ver ya. Gözünü seveyim ha. Hemen barbarlarımı salıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle barbarlarımı salıyorum arkadaşlar. Sal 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 sal. Buradan böyle girişeceğiz arkadaşlar. Buraları birazcık daha salıyorum. Şuraları da salıyorum arkadaşlar. Buradan salıyorum arkadaşlar. Bir tane sağlık bunları arkadaşlar. Bir tane sağlık. Onları veremiyoruz. Bari şunları verelim. Bunlar böyle yesinler arkadaşlar. Aldık. Köyü aldık yani, bu köy bizim. Oha abi. Ama olsun, yine yendik arkadaşlar. Bunu da aldık. Arkadaşlar yüz altmış bin kazandık. Hazinemiz de geldi. Hemen hazinemizi de toplayalım. Arkadaşlar görüyor musunuz?
Bir dakika. Arkadaşlar bin iki. bir milyon iki bin üç yüz kırk altı. Nasıl sizce arkadaşlar? Nasıl? Bu arada klan savaşlarımız var. Hazırlık günü arkadaşlar. Buradayım. Gördüğünüz gibi böyle göstereyim. Bu da en iyilerimizden birisi. Bir gözlüğü gidelim arkadaşlar. Bayağı iyi bence arkadaşlar. Bakın bu bile üç. Verdiği biraz on arkadaşlar. on, on. Bu bile dört arkadaşlar yani. Okçu kraliçe bile beş arkadaşlar. Bu da iyi. Barbar kraliçe da beş. Ama biraz daha yükseltebilirdi. Ama arkadaşlar en saçma yeri şu anda. Burası en saçma yeri. Ya bir duvarının yok mu abi ya? O sekiz seviye çok güzel. Arkadaşlar bu değişmiş herhalde ya. Buna güncelleme mi gelmiş arkadaşlar? Çok değişik değil mi? Bu arada arkadaşlar hastayım birazcık. Bir duralım bakalım. Biliyorsunuz arkadaşlar. Dolmuş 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 dolmuş. Sesine bakın arkadaşlar. Sesler yani uzaktan bile duyuluyor arkadaşlar. O kadar iyiyiz yani. Şunları bir kırayım arkadaşlar ben. Ha tamam. Umarım bu videoyu beğenmişsiniz arkadaşlar. Daha fazla istiyorsanız like atıp kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ve bildirimleri açarsanız beni çok sevindirirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.